Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Clash Festival'in üçüncü mücadelesiyle tekrardan karşınızdayım. Bu mücadeleyi Itsu bizler için hazırladı. Sonsuz Goblin mücadelesi. Bu mücadelenin ödülünü de en başta söyleyeyim. üç yüz tane Goblin figürü kazanma şansınız var arkadaşlar. Yani Goblin figürü kazanabilirsiniz. dört yüz tecrübe puanı, iki tane süper iksir ödül de var aynı zamanda. Hızlı bir şekilde burayı üçleyeceğim. Partner hesabındayım. Partner olduğum için bu mücadeleleri erkenden üçleyip oyunda mücadele aktif olur olmaz kanalımda üçlenme videosunu bulabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. iki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Diğer mücadelelerin üçlenme videosunu kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız mücadeleye bir göz atalım. İyi seyirler. Şöyle saldır dediğimizde karşımıza yanlış saymadıysam elli beş tane altın deposu olan bir köy çıkıyor. bir milyon iki yüz bin altın, yüz bin iksir, bin de kara iksir mevcut ödüllerde. Şimdi dört tane de kartal topu var. Max seviyede bir belediye binasına sahip saldıracağımız köy. yüz tane okçu, yüz tane barbar, üç yüz tane de goblinimiz var. Bir tane atlama büyüsü, bir tane de görünmezlik büyüsü var. Yine ordu ve köyü görünce imkansız gibi görünüyor, e, saldırı. Şimdi size buranın üçlenme taktiğini söylüyorum. yirmi beş tane barbar, yirmi beş tane okçu, yaklaşık elli tane de goblini sol çaprazdan atıyorum saat dokuz yönünden. Aynı şekilde saat altı yönünden de aynı sayılarda, e, askerleri gönderiyorum. Diğer elli okçu, elli barbarı da öbür taraf için saklayacağım. Sonrasında sağlı solu açtım mıydı? Sağı solu merkeze atlama büyüsü, goblinleri atıp görünmezlik büyüsüyle belediye binasını indireceğim. Sonrasında kalan askerlerle geri kalanı temizleyeceğiz. İki tane kart-, kartal topu ve Tesla'lar var. Şurada, e, altışar Tesla olması lazım her tarafta. Şöyle göstereyim, artık başlayalım. Yanlışlıkla belediye binasını görünmez yaptım. Tekrardan saldırıyorum. En ufak hata affetmiyor. Hadi yirmi beş tane. İki tarafta temizletiyorum. Sol taraftaki Tesla'ları aldım. Sağ taraftaki Tesla'ları da alıp belediye binasına goblinleri sokacağız. Şöyle.
Kartal aktif olmadı, güzel. Bu kadar goblin yeter mi? Hadi. Güzel. Şimdi tekrardan içeriye gireceğim. Sürem var hala. Zehirin etkisinin geçmesini bekliyorum. Artık bodoslamasına gireceğim bak. Sağ taraftaki kartal deniyor. Çok güzel oldu bu. Sol taraftaki kartal deniyor. Mükemmel oldu. Şimdi bir buçuk dakika sürem kaldı. Kartal topları. Uyandı. Goblinler. Her türlü işledim ya. Şu kartal topu indiğinde bir şey kalmayacak. Goblinler zaten geri kalanı her türlü alacak. Sürede sıkıntı yaşamayın. Goblinleri de göndereyim. Seri bir şekilde burayı da üçledik arkadaşlar. Ya tek dikkat etmeniz gereken şey kartal toplarını erken uyandırmamanız gerekiyor. Görünmezlik büyüsüyle belediye binasını aktif etmemeniz lazım. Yani görünmez yapmamanız lazım. Onun haricinde ödül içinde en hızlı üçlükler, en iyi performans gösterenler arasında ödülü verecekler. Oyunun haberler bölümünden listede var mısınız yok musunuz, en iyi performans gösterdiniz mi? Buradaki tablolardan takip edebilirsiniz. Challenge Level Leaderboards olarak yazıyor. Buna tıklayın. Listeyi görebilirsiniz arkadaşlar. Siz var mısınız listede? Çekilişe katılmaya hak kazandınız mı? Buradan takip edebilirsiniz. Son bir defa daha saldıracağım. Bir defa daha üçlük atalım. Bir defa daha deneyeceğim arkadaşlar. İlla sol taraftan girmenize gerek yok. Yukarıdan da, sağ taraftan da, aşağıdan da girebilirsiniz. Hatta alt taraftan girelim.
Goblinlerle oyalıyorum. Sol taraftaki kartal topunu da indiriyoruz. Tesla'lar da rahat bir şekilde iniyor. Şöyle biraz daha goblin ekledim. Yeter mi? Yeter herhalde. Şöyle görünmez büyüsü. Belediye binasını indirdik.
Devam ediyor musun?
Evet. En son bütün goblinleri sıraladım valla. Duvarı açıp alacağız. Artık vuramaz. Amaç bütün okçu barbarları eşit miktarda dağıtmak. Zaten belediye binası indikten sonra geri kalan goblinleri bütün hepsini ardı ardına spamlayın. Kartal toplar yetişemiyor zaten. Tabii ki tek aynı noktadan spamlamayın. Yakalarsa fena yapıyor. Bu üçüncü mücadeleydi arkadaşlar. Dördüncü mücadelede artık direkt aynı anda oyun aktif olur olmaz mücadelenin üçlenme videosunu kanalda bulabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde bu taktikle de bu mücadeleyi üçleyebilirsiniz. Emeğimizin karşılığı olarak iki saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.